Top boşta kaldı. Burak şimdi topu önüne aldı. Burak. Rıdvan'a. Rıdvan'ın vuruşu. Top yan ağlarda. Bir çalım Cem'e. Mehmet geriye çıkardı. Ahmet Terzi kaleye baktı. Sol ayakta bir vuruş. Top direğin dibinden out'a gitti. Ka- karşılayan onu Fatih. Burak yaptı ortasını, güzel bir orta. Rıdvan. Bir vuruş, top üstten out'a gitti. Baktı ceza sahasına, bekletmeden ortası. Mehmet, düzeltiyorum Salih çıkardı Evren'e. Evren'e vuruşu. Fatih çıkardı. Yardımcı hakemin bayrağı havada, olsa etkili kullanan bir isim. Köşe vuruşu kullanıldı. Burak vurdu kafayı, top üstten out'a gitti. Salih taçı kullandı. Burak. Burak vuruşu, top direkten döndü. Atak devam ediyor. Kale. Burak ceza sahasına sokuldu. Enes'i geçti. Burak yaptı ortasını. Salih dönen top, Rıdvan vurdu ve gol! Baktı ceza sahasına. Ortası. Taha. Taha vurdu. Out attı. Düzeltiyorum. Ahmet. Şimdi Turap. Turap. Turap ceza sahasında vuruşu. Top üstten out. Turab'a. Turap. Turap topu tuttu. Pasını aktardı. Uzaklardan bir vuruş. Out'a gidiyor. Sonra oyuna dahil olacak. Halil uzun bir top gönderdi. Rıdvan indirdi. Şimdi Burak koşuyorunda. Burak kaleci açtı ve Asfalt out'a gitti. Şimdi ilk kez topla buluştu. Çağdaş'a verdi. Güzel paslaşmalar. Cem'den Ensar'a. Ensar ceza sahasına vurdu. Niyazi kurtardı. Emre sektirdi. Çağdaş dokundu şimdi Ensar'ın koşu yoluna. Ensar ceza sahasında. Ensar vurdu. Niyazi. Terzi köşe vuruşunu şimdi kullanacak. Baktı, yaptı ortasını. Burak yükseldi, vurdu kafayı ve gol! Rıdvan rakibinden çok güzel sıyrıldı. Ceza sahasına girdi. Salih'e çıkardı. Burak vurdu. Üstten out'a gitti. Üçüncü gole çok yak. Yeşil beyazlı ekip. Ahmet paslaşarak kullandı atışı. Halil baktı ceza sahasına. Yaptı ortasını. Bir vuruş, gol!